Sevgili akıllı yengeç kadınları, evet Aralık ayına geldik. Yıl bitiyor. Bu yıl biterken siz aslında yengeç burçları yeniliğe çok açık değilsiniz ya da değişimi çok kolay kabul eden insanlar değilsiniz. Hep eskiyi, maziyi, anıyı, anıları, hatıraları canlı tutmak istersiniz. Dolayısıyla da her bir anınıza ait eşyaları, objeleri de evinizde biriktiren koleksiyoner kişilersiniz. Dolayısıyla yeni bir yılın heyecanına kapılmak sizin için kolay değil. Eskiden ayrılmak, yeni bir yılın bitişinin, geçmiş yılın bitişi sizi hüzünlendirebilir. Bu gibi duygusal reaksiyonlara hiç kapılmayın ve yeni yılın heyecanına doğru tempolu ve o aktif, zihinsel, akılcı, mantıklı halinizle harekete geçin derim size. Evin içinde her ne oluyorsa bunlar çok kolaylıkla alt edebileceğiniz, yenebileceğiniz olaylar. Yeter ki siz kendinizi güçlü ve cesur hissedin. Mars'ın terazi burcunda olması biraz böyle sizi çelişkilere ya da kararsızlıklara götürebilir. O dengesizlikleri, hani bir denge kurmak, herkesin ahengini kurmak, evin içinde, çevrede, ailede, iş ortamında ya da arkadaşlarınız arasındaki ahengi kurmak isterken siz burada yara alabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Kimsenin işine karışmayın. Yanıcı, kesici aletlerden uzak durun diyoruz size. Ve Plüton'la Merkür'ün açısı bir takım haberlerin iş dünyanızı, çalışma hayatınızı sarsabileceğini, burada bir takım kökten bir bitişin ama yeni bir doğuşun da işaretlerini veriyor. Yine bu başında anlattığım gibi eskiye bağlılığınızdan yeniye kolay geçemeyebilirsiniz. Bu halinizden, bu kabuğunuzdan lütfen çıkın, odalarınızdan çıkın. Dışarıda bambaşka bir hayat var. Bunun heyecanına kapılın, suyun akışına bırakın kendinizi ve hayatın keyfini yaşayın.